Bu videoda sizlere spor dünyasında yaşanan en garip olayların sunumunu yapacağız. İzleyince yok artık diyeceksiniz. Final maçını kazanan Arsenal sevinmek için ilginç bir yöntem seçti. Oyunculardan biri kupayı almış, takımın önüne getirmişti. O sırada elinden düşürmüş gibi yaparken tekrar kaldırıp sevinç çığlıkları atıp eğlenen oyuncular herkese bunlar ne yapıyor böyle dedirtti. Bu sporcu tartılmak için kameralar karşısına geldiğinde görevliler tarafından havlusu indirilmesi söylendi. Anadan üryan tartılmak istemeyen kadın kendisine getirilen hareketli siyah bir paravanın içinde soyularak tartıldı. Bakın bu kadın futbolcu gol attıktan sonra nasıl dansöz gibi sevindi. Tenis maçı sırasında bu iki kadın sporcunun çıkardığı ilginç sesler herkesin ilgisini çekti. Bir maç sırasında kafasına tribünden şişe fırlatılan oyuncu bunu şahsi bir mesele olarak algıladı ve gidip o terbiyesiz seyirciye haddini bildirmeye çalıştı. Tansiyonun epeyce yükseldiği maçta gergin anlar yaşandı. Bir başka maçta ise tribünden fırlatılan bir şişe hakemlerden birine geldi. Yaralanan hakeme müdahale gecikmezken olayın sorumluları gözaltına alındı. Dövüş müsabakalarından önce dövüşçüler karşı karşıya gelerek boy ölçüşür. Zaman zaman centilmenliğe uymayan hareketler sergilenerek böyle anlar yaşanabilir. Bir futbol müsabakasında gol atan oyunculardan biri sevinerek şortunu yırttı. Ne yazık ki bu yaptığının bedelini ağır ödedi ve kırmızı kart aldı. Bu kameramanın doğru açıdan görüntü almayı öğrenmesi gerek. Özellikle bayan sporcuları ilginç bir şekilde görüntüleyen kameramanın bu yaptığı düpedüz taciz. Gülle atarken dikkatli olmak gerekir. Ölümcül sonuçlara yol açabilecek olan bu spor, zaman zaman ekranlardaki gibi zor ve gülünç anlara da sebep olabiliyor. Yine bir futbol müsabakasında sahaya yabancı cisim atıldı. Düşen bira şişelerinden biri bir oyuncunun eline denk gelince oyuncu bir yudum aldı.
Spor müsabakalarında böyle anları görmek bizim için üzücüdür. Bayan sporculardan birinin üstü başı yırtılıp açıklamasına sebep olay, pişmiş tavuğun başına gelmemiştir. Suya harika bir atlayış yapan oyuncu, müsabakayı kazandıktan sonra ortaya çıkan görüntüleri yüzünden yarışmadan diskalifiye oldu. Bir kadın futbol müsabakasında rakip takım oyuncusunun göğsüne dirseğiyle vuran kadın cevabını gecikmeden aldı. İkinci kez Bakın bu oyuncu kendisiyle röportaj yapan muhabiri canlı yayında nasıl öptü.